O şişko bizim tarafımızda olacaktır.
Evet. Çıkarları için her zaman böyle yaparlar. Frank, bu Hernandez'in bizimle birlikte gelmesi konusunda ne yapmayı planlıyoruz?
Tam olarak geçen seferki gibi. Ya bizimle oynayacak ya da arka plandaki o aşırı kilolu herif gibi bir sorun yaşayacak. Bununla ilgili endişem yok Pulaski. Pendlebury daha büyük bir sorun. Eğer tehdit ettiğini yaparsa işler kötüleşecek.
Evet. Hey Frank, bir sigara ver.
Grove Street diye bir bölge kalmayacak dostum, bunu göreceğiz.
Ama biz onların eski çete liderinden eşya alıyoruz dostum. Bu yeterli mi?
Bence değil. Bir şey denerlerse eğer öldürürüz. Hey, Grove Street artık gerçek bir çete değil dostum. Bizi kandırdılar ve bunu biliyorlar. Zaman değişti. Ve bu şey, kralını bile değiştirir dostum. Buna emin ol. Müşterimiz çok.
Haklısın. Bu şey için bacısını satanlar var.
Olmaz mı? Hadi gidelim.
Bana göre dostum, kaderimin kontrolünü elime almam gerekiyor.
Rahat olacaksın dostum, kaderimiz bu. Her şeyi oluruna bırakacaksın.
Yeterince iyi mi?
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bir seçeneğimiz yok. Kendini kötü hissetme. Birinin kafasına silah tutarsan o kişi ne yapacağını bilecek, isterse akıllı, isterse aptal olsun.
Beni durdurmak için bir kurşun yetmez dostum.
Şüphem yok dostum.
Mendez, hadi ama yeter. Bu adam artık konuşamaz. Uh, başka bir durum var burada. Artık konuşamaz.
Şimdi ne yapalım?
Los Santos'ta bir alıcı buldum.
Ne kadar olacak Holmes?
Henüz net değil ama büyük paralar var. Aylık yüz bin dolara kadar düşük risk. Alo? Evet. Evet. Evet, doğru, okudun. Üzgünüm ama bu senin algın. Evet, doğru, evet. Alışılmadık bir durum.
Oh, gel buraya. Oh adamım.
Senin yöntemlerin işe yaramadı. Ne zaman? Hey, senin yüzünden ölen insanlar var. Bu konuda oyun oynamayın. Tamam mı? Devam etmesi çok önemli. Tarih bunu anlayacak. Birçok iş yaptım. Şimdi bana güven. Bir pislikle oynanmaz ve kirlenmezsin. Herkes bunu biliyor. Sen bile. Şimdi acelem var, gitmeliyim. Mendez.
Şimdi dinle, bu bir müşteri. Üretimi artırmalıyız. Burada büyük düşünmüyoruz, tamam mı? Panama'daki bağlantılarım ihtiyacımız olan her şeyi getirebilir. Ama pazarı ayarlamalısın. Bu yüzden burada sevgilinle dans etmeyi bırak ve işine odaklan.
Hey, sokakları kaybediyoruz dostum.
Hayır, prensiplerimize bağlıyız.
Ama prensiplerimiz bizi zayıf düşürüyor dostum. Her gün başarılı olanlar güçleniyor, biz ise zayıflıyoruz. Yoksullaşıyoruz dostum.
Dostum, bu geçecek. Bana güven.
Adım Jeffrey adında bir çete rapçisi duyan var mı? O G Logan. Bu bir gangster adı dostum. Sweet ya da Big Smoke gibi.
Hey, sen çeteye asla katılmadın. Sen bir dostsun ama gangster değilsin.
Hey, ben ciddiyim dostum. Gerçekten ciddiyim.
Tamam, şimdi git. Oyunumu karıştırıyorsun.
Biliyor musunuz? Ne kadar gerçek olduğumu göstereceğim.
Jeffrey, üniversiteye git dostum. Kendin için bir şeyler yap. Ben ve Smoke hayatımızı mahvediyoruz. Oyunda başarısız olduk dostum. Biz çevrenin ürünleriyiz. Aptal olma dostum. Bizi gururlandır. Farklı şeyler yap.
C J Layton'dan haber aldın mı? Biz konuşmuyoruz. Kendisi bizi terk etti ve gitti. C J beş yıl yaşadı. Oysa ölmesi gerekiyordu. Sonrasında iki kardeşimi kaybettim. Biri öldürüldü. Diğeri de maskesini indirdi. C J doğu kıyısında bir deli gibi dolaşıyor.
İstediğini yapabilir, umurumda değil.
Hey, nasılsın dostum? Ben C J. Evet, seni duyuyorum. Babamı hiç tanımadım. Ama kardeşim hayatımı zorlaştırıyordu. Evet, işte aile böyle bir şeydir. Neyse, istediğin şeyi aldım. Garajdan atmamı ister misin? Hayır, hayır. Bu şeyi sokaktan kaldırmam lazım dostum. Çok sıcak. Tamam, güzel, görüşürüz.
Peki Johnny, beş milyon dolarıma göz dikiyorsun.
Sana yardım etmek istiyorum Leone. Babam güçlerimizi birleştirmek istiyor.
Sindakoslar ve Leoniler, bu asla olmaz. Ortakların kuzenimi öldürdüğünden beri bu mümkün değil. Hey, beni tanıyorsun. İş iştir, kişisel meseleler saçmalık. Bu saçmalığı aşmanın bir yolunu görmek istiyorum. Nerede kalmıştık?
Ah, sen bunun üstesinden gelmenin bir yolunu arıyordun.
Hayır, ben bunu yapmak istediğimi söyledim. Ve sen benden beş milyon dolar istiyorsun. Bunu anlamama izin ver. Kumarhanene girip senin organizasyonun ve Corellis'le birlikte üçte bir hisse alacağım.
Sonra benim yatırımımı yönetmenize izin vereceğim. Annemin ruhu şad olsun. Annemi gerçekten düşünmüş olmalısın. Sen anneme hakaret mi ediyorsun? Bana üstü kapalı anneni becereyim mi diyorsun? Seni moron.
Hayır, elbette değil Bay Leone. Haha, sadece bir teklif sunuyorum. Görünüşe göre niyetlerinizi yanlış anladım. Bakın, özür dilerim. Affedin.
Otur yoksa boğazını kendim keserim. Seni küçük orospu çocuğu. Sonny Farrelly Florida'da rezil olduğundan beri bu şehirde her şeyi kendin yönettiğini sanıyorsun. Bana saygı göstermiyorsun. Aileme hakaret ediyorsun. Baban benim için kıçımı silmeye bile layık değil. Annenle birlikte olmaktansa bir fili tercih ederim. Nasıl bir duygu?
Leone, yanlış anladınız.
Sen iyi bir çocuksun. Ben, ben yaşlı biriyim. Ne biliyorum? Hiçbir şey. Aslında parayı alabilirsin. Eğer defterlerin kontrolünü bana verirsen.
Hey, bunu yapamayız Leone.
Bir fikrim var. Üçüncü bir taraf olabilir mi? Bağımsız bir adam. O yeri yönetir, biz de onu kontrol ederiz.
Bunu yapamayız Leone. Orada bir adamımız var.
Onu yok et. Bana ne kadar benim organizasyonumun dahil olmasını istediğini göster.
Ben uyuşturucu istemiyorum. Uyuşturucu aramıyorum. Uyuşturucuya gereğim yok. İstemiyorum. Artık bitti. Güçlüyüm.
Ben kuvvetliyim. Kazananlar kazanır, kaybedenler ise kaybeder. Kendi kaderim üzerinde kontrolüm var.
Ben bir işe ihtiyacım var. Hukukla işim kalmadı.
Yeni bir klozetten daha temizim. Uyuşturucu istemiyorum. Ha! Ah! Ah!
Otostop çekmeliyim. Bu berbat.
Dinle beni evlat. Seninle hiç ilgilenmiyorum. İlkelerin umurumda değil. Arkadaşın da umurumda değil. Yoluma çıkan herkes zor durumda kalır. Artık para aldın, parayı aldın. Burada seni hayatın için hazırlıyorum ama sen yetersizsin. Senin bana yararın yok. Belki seni öldürmeliyim. Bir suikast timi kur.
Sorun değil.
Bunu duyuyor musun? Beni anlıyor musun? Başın bedeninden elli feet uzakta uyanacaksın çocuk. Anlaştığımızı yap. Hey, bir şey gizleyebileceğini mi düşünüyorsun? Bunu sanmıyorum. O zaman yap. Bu hafta.
Ah evet. Tommy Vercetti lütfen. Ken Rosenberg aradı. Ken Rosenberg, beni tanımıyor musun? Kimsin? Ken Rosenberg, Rosenberg. O, gerçekten mi? Ona benim aradığımı ilettin mi? Onu ben adam ettim, şimdi telefonlarımı açmıyor. Hemen onu bağla. Selam. Selam. Kahretsin.
İmzamı şimdi attım. Gurning Chimps'in yasal ve gururlu yöneticisi oldum. Makka, sen benim çocuğumsun, sen benimsin. Sözleşmenden çıkman için elli bin harcadım. Sen bir yarış atı ya da harika bir para makinesi gibisin. Kesin kazanç. Bu sefer evlat, bu sefer.
Vay! Bu güvercinler göz kamaştırıyor. Kendimi kaybediyorum.
Al işte dostum, burada al. Beni vurma.
Sikik götü boklu insan.
Hey, kadının nasıl?
Uh, o can sıkıcı. Ventura'ya taşındığımızdan beri tek istediği harcamak. Tanrım, masalarda daha iyi şansları var.
Hey, bu adamı kaldıralım hadi.
Yani neden Mickey'yi ortadan kaldırdık? O iyiydi. Para ile ilgili bir şey mi vardı?
O gerçekten dürüst birisiydi.
Biraz fazla temizdi. Bu yüzden gitmesi gerekiyordu.
Evet, fazla para beyan ediyordu.
Yeni birini bulmalıyız. Biliyorsun.
Duyduğuma göre Leonislere para veriyormuş.
Leonisler mi? Bir daha onlardan sakın bahsetme. Leonisleri sevmiyoruz Johnny.
Paraya ihtiyaçları varmış. Bu son sigaraydı.
Oh tanrım, her şeyi gördüm.
Bir iş yerimiz var. Sözümüzü tuttuk.
O zaman anlaşıldı. Bir şey... Hey! Bunu berbat etme.
Sen yeni çocuksun değil mi?
Evet. Sokaklarda üç yıldır çalışıyorum ve Los Santos'ta tek bir suç türü var. O da çete suçu. Bu nedenle kreşe katıldım.
Arabaya bin aslanım.
Bir kez aile içi bir sorun için çağrıldım. Genç bir çocuk var, tamam mı? yirmi yaşında olamaz, karısını dövüyor. Bu yüzden kolay olur diye düşündüm, değil mi? Erkekler kadınlara vurmaz. Ama bu kadının gün boyunca uyuşturucu kullandığı ve çocuklarının aç kalmasına neredeyse izin verdiği anlaşıldı. Peki ne yapmalıyım? Bu adamı alıp uyuşturucu bağımlısı bir anne ile küçük bir çocuğu bırakabilirim ya da karısını döven bir adamı serbest bırakabilirim.
Evet, eminim. Laski dur.
Uyuşturucu satıcıları ve çetelerle işim var. Hepsi büyük paranın peşinde. Hiçbiri beni, seni ya da ailelerimizi öldürmekten çekinmiyor. Bu durum ev içi bir tartışmadan daha ciddi. Çünkü bu her zaman, her gün, her saat bir yüzdelik oyunu. Kötü adamlara karşı mücadele ediyoruz. Bu bazı kötü adamlara izin vermek demektir.
Sokakları şu an elinde tutan o vahşilerden kontrolü almakla ilgili.
Bizler burada oyun oynamıyoruz dostum. Sen Los Santos'ta yenisin galiba. Git cincik gulle oyna. Ve bir daha da boş boş konuşma.
Biliyorum. Hayır, bilmiyorsun. Çık dışarı seni salak.
Eğleniyor musun lan sen?
Sadece burayı hissediyorum yani böyle mi?
Sen burada eğleniyorsun, ben ise beş milyon dolar borçluyum ve sen hiçbir şey yapmıyorsun ve bu durum senin sikinde bile değil.
Salvatore Baba, beni yanlış anladın. Ben Johnny ve Johnny senin için onlara mükemmel olduğunu söyledik.
Onunla konuştun değil mi? Evet, onu da mı yedin seni küçük şerefsiz? Sen benim adamımsın, onun değil. Seni fazla ciddiye almışım ben. İş başaracağını ummuştum meğerse. Evet, şimdi bana bak seni poşet olmuş aşağılık uyuşturucu bağımlısı. Ben ve param, onları geri istiyorum hızlı bir şekilde. Johnny Sindacco sana göz ucuyla bile baksa sikimde değil, beni şimdi anladın mı? Paramı bul ve hızlı bir şekilde geri getir. Burası bir kumarhane, bir manastır değil. Tamam mı seni müptezel? Burada tuvalet yapmak bile daha eğlenceli. Hadi bana içki getir. Gülümse seni aptal.
Tehdit edersin ha?
Tamam, sakinleş Pulaski.
Tamam, iyiyim.
Bu güzel, Hernandez. Onu öldür.
Lütfen beni buna zorlamayın.
Ne? Hey, seni anladığımı sanmıştım.
O bir polis, sen bir manyaksın.
Artık değil.
Hey, bu durum yüzde olayı, tamam mı? Biliyorum. Kimin tarafındasın? Onun mu yoksa benim mi? Senin tarafındayım Frank. Senin. O zaman bir adam gibi ol. Onu vurmazsan eğer ben seni vururum.
İlk deneyimin. Tetiği çek.
Olamaz. Yo.
Lütfen. Hayır. Ah annem, annemiz. Hadi hayır bakma bacım.
C J, kardeşim.
Ne istiyorsun?
Geri dönmelisin. Anneciğimiz, o artık yok dostum.